Merhaba Kübra, merhaba Serdar.
Merhaba Tufan.
Merhaba abiciğim.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Oyunculuk nedir? <laughs> Direkt topu atayım. Haydi görüşürüz.
Hadi güle güle.
<laughs> Serdar, senle başlayalım istersen.
Ben Serdar, Adana doğumluyum. 1993 yılında Kiremithane Mahallesi'nde doğdum. Liseyi bitirdikten sonra direkt konservatuar sınavlarına hazırlandım. İlk yılımda kazandım. Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuarı bölümünü. 4 yılda mezun oldum. Çok şükür.
<laughs> Sekteye uğramadan.
<laughs> Hiç kalmadan etmeden. Sonra direkt İstanbul'a gittim. İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya başladım. 2 yıl İstanbul Devlet Tiyatrosu'nda Gulyabani müzikalinde oynadım. Orada oynadığım 4 ayrı karakter vardı. Bu benim oyunculuğum açısından da çok iyi geldi. Ve kendimi biraz da tanıtma ve rüştümü ispat etme şansı elde ettim oyunla beraber. Daha sonra hayatıma hiçbir şekilde düşünmediğim eğitmenlik girdi. O oyuna gelen bir tane şey vardı, sanat akademisi vardı. Onun sahibi böyle bir teklifte bulundu.
Evet.
Sonra ben bu işi yapmaya başladım. Ha dedim hani oyunculuk eğitmenliği de yapabiliyormuşum dedim. Bu anlamda da kendimi geliştirmeye başladım. Adana Devlet Tiyatrosu'nda çalışmaya devam ediyorum hala.
Ben 1990 Adana doğumluyum. Doğma büyüme hep buradaydım. Üniversiteyi burada okudum. 2009 yılında konservatuvara girdim. 2013 yılında çok şükür ben de <laughs> 4 yılda mezun oldum. Ben de 3 yıl Adana Devlet Tiyatrosu'nda oyunculuk yaptım. Sonra Adana Şehir Tiyatrosu'na girdim. Yaklaşık 5 yıldır da Adana Şehir Tiyatrosu'ndayım. Onun dışında uzun metraj, kısa metraj filmlerde rol aldım. Ben de şu anda Bir Zamanlar Çukurova'da bir roldeyim.
Güven Bekle'nin yönettiği Mehmet Salih adlı bir filmde rol aldı. Mehmet Salih filmi de Hindistan'da mansiyon ödülü aldı.
Evet.
Hayatımda ilk defa konservatuvara gittim. Ya çok samimi söylüyorum, konservatuvarı gördüm işte hani sizleri, Kemal'leri, o zaman siz ikinci sınıftaydınız. Ya ben direkt okula aşık oldum ya. Hani böyle bir ambiyans olamaz, böyle büyülü bir an olamaz. Hatta şey der bizim Muzaffer Hocam işte, tekstle oyuncunun ilk buluştuğu an büyülü andır.
Hı hı.
Ben onu şöyle çeviriyorum kendi hayatımda. Ben konservatuvarda karşılaştığım an ki büyülü anımı o zaman yaşamıştım. Ya dedim ki ben burayı istiyorum. Kemal'le çalıştım.
Kemal'le çalıştı.
Hı hı.
Kemal Alper, Kemal Burak Alper.
Kemal Burak Alper.
O da gene konservatuvar tiyatro bölümünde, hatta biz sizin mezuniyet oyunlarınızı, başka oyunlarınızı izlerken fark etmiştik. Çok başarılı. Zaten fizyolojisinden kendisi de bunun farkında muhtemelen.
Kesinlikle. Hı hı.
Kendi fizyolojisini nasıl kullanacağını da farkında. Banu Sıvacı'nın Güvercin adlı bir filmi çıktı. Banu Sıvacı da Adanalı. Hatta biz birlikte ilk 2005'li 2006'lı yıllarda Adana Altın Koza Film Festivali'nin açtığı bir atölyeye katılmıştık.
Banu'nun bu filmi son 1,5 yıldır çok yüksek başarılar aldı.
Ben çocukluğumdan beri zaten televizyon karşısına geçip ya oyuncuları izliyordum ya da işte elime fırça alıp şarkı söylüyordum. Hep söylediğim şey ya şarkıcı olacağım ya oyuncuydu. Yani ailem de bu konuda bana hep destek oldu. Hiç şey yapmadılar. Oyuncu olup ne yapacaksın falan diyen bir ailem olmadı. Ne olmak istiyorsan arkandayız dediler.
Konservatuar tiyatro sınavına girdiğinde çağırıyorlar Kübra Teke.
Evet, Evet, içeri giriyoruz. Jüri var karşımızda. Okulun hocaları yani.
Jüri kim? Hocaları.
İşte dans hocasından oyunculuk hocasına kadar herkes karşınızda ve sizin neler hazırladığınızı görmek istiyorlar. Tirat dediğimiz şey de bir oyundan bir paragraf monolog.
Hı hı.
Yani arka arkaya cümlelerimizi sıraladığımız, işte o karakteri anlattığımız paragraf.
Mesela Hamlet'teki olmak ya da olmamak.
Olmamak tiradı gibi.
Tirat.
Evet. Ben de işte neler hazırladığımı söyledim. Bana Sivrisineği oyna dediler. Ben de Sivrisineği oynamaya başladım. Zaten onlar başından sonuna kadar oynatmadılar.
Hı hı.
Oynatmıyorlar çünkü zaman yetmez. O kadar çok giren var ki sınava.
Şimdi biz senden Sivrisineğin performansını hani örnek olarak bir
İstiyoruz.
<laughs> Çünkü şöyle takla mı atayım?
<laughs>
<laughs>
Evet.
<laughs> vız, bu değil mi? Vız <laughs> Tamam
Yok canım. <laughs> Konuşuyordum bayağı. Açılış.
Evet.
şaka yapıyorum.
<laughs>
Hani bir oyun anlamında görüldüğü yerler işte Dionysos'un şenlikleri diye hatırlıyorum ben.
Ha evet, aynen.
İşte Antik Yunan'ın Dionysos şenlikleri.
Dionysos şenlikleri.
İşte orada kut törenlerinde işte bir ateşin etrafında dans ediyorlar.
Ha ha.
Ondan sonra ibadet ediyorlar.
Maskelerle.
Aynen. Ki hayvan postları, hani kostüm diyebiliriz.
Maskeler falan var. Hayvan postları. Ama çok çok daha öncesine dayanıyor aslında.
Hı.
Bunu Turgut Bahar bize anlatmıştı. Ona da selam söylemek istiyorum.
Evet, Turgut Bağır'dı konservatuar tiyatro kuran hocası
Kuram hocası.
Kuramayacağız.
ve Turgut Bağır vasıtasıyla ben tiyatroyla tanıştım.
Evet, aynı zamanda yazar.
Öyle
Drama
Öyle mi?
mi?
topluluğu vardı.
Vay be.
Evet.
Sen niye bıraktın oyunculuğu peki?
Çünkü sinema daha şey geldi. İnsanları yönetmek istiyorum ben Kübra.
İnsanlar beni yönetmesin.
Bir saniye.
<laughs>
Baktı para yok.
<laughs> Ama ne yapayım?
Dedi ki en azından yönetmenliğe gideyim hani birkaç tane ödül alırım.
Aç aç geziyorum dedi. <laughs> Audition çekilir mi?
<laughs> Audition audition falan. <laughs> İlkel insanlar milattan önce mağarada yaşarlarken işte avlanarak besleniyorlar. Ve evin erkekleri ava gidiyor ve evin kadınları da o avladıkları şeyi pişirip yiyorlar. Oturuyorlar.
Hı hı.
İşte erkekler bildiğin kostüm giyiyor ve o avı nasıl avladıklarını anlatıyorlar.
Ha, o şekilde. Hı hı.
Aynen ilk tiyatral öğeler o zaman ilk defa o zaman bulunmuş.
Bir ritüel aslında, her gün o ritüele dönüşüyor.
Ya zaten tiyatro ritüellerden çıkmış.
Hı. Evet, şimdi de erkekler eve geldiğinde evin işte masasını dağıtıyor, kavga çıkar. Şimdi o ritüel böyle devam ediyor.
Maalesef. Kesinlikle öyle.
Olmazsa olmaz, sinemada da olmazsa olmaz. Aristoteles'in Poetikası üç birlik kuralı. Zaman, mekan, kişi.
Aynen öyle.
Evet.
Aynen.
Antik çağlardan sonra da Roma dönemine ilerliyor. Oradan işte Rönesans, Rönesans'a zaten artık özellikle zaten hani Avrupa'dan bayağı evrimleşmiş oluyor.
Bayağı evrimleşmiş oluyor.
Kesinlikle.
Ki daha sonra da zaten oradan Shakespeare'ler çıkıyor, Molière'ler çıkıyor, Brecht'ler çıkıyor, Beckett'ler çıkıyor.
Aynen öyle.
Birçok önemli yazar. Daha sonra Moskova Sanat Tiyatroları, İşte Çehovlar, Stanislavskiler. Stanislavski'ye gelmişken Stanislavski metodunu soracağım hocam. Karakter, bir aktör hazırlanıyor, değil mi?
Bir aktör hazırlanıyor,
Bir aktör
Ha.
bir karakter
hazırlanıyor.
Evet.
yaratmak ve bir rol yaratmak diye üç tane kitabı var.
Şimdi oraya girersek bir metin geldi. Tiyatro metni de bir monoloğunuz geldi ya da bir işte bir zamanlar Çukurova'da bir işte diyaloğunuz geldi biriyle. Ona nasıl girme düşünceniz oluyor? Öncesinde hazırlanıyor musunuz bu rolle ilgili bir gün öncesi ya da bir şey o rolle ilgili nasıl bir süreç işliyor? Kübra'ya bir sormak istiyorum.
Şimdi bu süreç aslında biraz sancılı bir süreç oluyor.
Ha.
Yani hem audition için söyleyeyim, hadi audition'da geçeyim. Bir role hazırlanmak, tiyatroda, provalar, evet.
Evet. Özellikle tiyatro için. Ha.
Yani bayağı sancılı bir süreç geçiyor. Çünkü zor bir evreden geçiyorsunuz. Bir karakteri baştan aşağı yaratmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Bu gerçekten o karakterin, mesela bir oyun yazılmış, o oyun hangi yıl yazılmış, o oyunu yazan yönetmen hangi yılda yaşamış.
Ha.
Dolayısıyla bu karakter bu yılların içerisinde hangi sosyopolitik ortamda bulunmuş falan, bu tarz bütün konuları düşünerek bir karakter yaratmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı. Önce masa başında karakteri çözümlüyorsun
Evet.
Evet, tabii ki.
sen.
Yani dış çember, ha,
Ve bunun bir ismi var. Üç çember araştırma yöntemi.
Evet.
aynen. Dış çember dediğimiz bu oyunun yazıldığı dönem, işte yazarın hayatı, yazarın yaşadığı olaylar.
Ha.
İç çemberde kendi karakteri, o karakteri nasıl yaratacağın, işte o karakter neler yaşamış, sen o karaktere ne katabilirsin.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bu tarz sancılı bir masa başı sürecinden sonra ayağa kalkıyoruz. Ayaklandıktan sonra da o rolü kendi bedenimize, kendi karakterimize nasıl uydurabiliriz? Yani nasıl başkalaşabiliriz? Nasıl seyircinin karşısına çıkabiliriz? Hani çok önemli bir cümle vardı. Stanislavski'nin kitaplarında bildiğim, hatta Cihangir hocamız da söylerdi.
Evet.
Şunu unutmayın, sahnedesiniz, seyirci size bakıyor ve aynı zamanda şunu unutun, sahnedesiniz ve seyirci size bakıyor.
Evet.
Yani siz bu ikisini bir arada yapabildiğiniz zaman aslında oyuncu olmuş oluyorsunuz.
Konservatuvar tiyatro eğitimi almayan alaylı oyuncular hakkında ne düşünüyorsunuz? Ön yargılı mısınız?
Hayır.
Asla değilim.
Neden?
Hatta çok çok iyi olanlar bile var.
Eğitimi almak zorunda değiller mi?
Yani o aslında alaylı oyuncular da bir nevi eğitim alıyor. İlla diploma almak zorunda değiller.
Kesinlikle.
İlla bir okulda bir hocadan bir şeyler öğrenmek zorunda değiller.
Hı
Oyunculuk her zaman kendini eğitmektir. Yani ben hala bir eğitimin içindeyim. Mezun oldum ama sürekli kendimi eğitiyorum.
hı.
Alaylı oyuncular da sürekli sahnede olarak, birilerinden bir şeyler öğrenerek, gözlem yaparak, araştırarak, izleyerek kendilerini çok çok iyi yerlere getirebiliyor. İmkanı olanlar oyuncu koçlarıyla çalışıyor.
Hı hı.
Workshoplar alıyorlar, ne bileyim eğitimler alıyorlar. Kendilerini çok çok iyi yerlere getirebiliyorlar. Yani illa konservatuar mezunu demek iyi bir oyuncu, alaylı demek kötü bir oyuncu asla değil.
Şimdi metot oyunculuğu da başka bir şey.
Eric Morris diye bir kişi var.
Evet.
Bu Eric Morris Aktör Stüdyo diye Amerika'da oyunculuk okulu açıyor.
Hı hı. Hı hı.
Ve bu oyunculuk okulu ta Peter Brook'lardan gelen açık kapı mantığıyla, ki o da şey sanıyorum, siz de önerilerinizi hani hemen girebilirsiniz her türlü sohbete.
Evet. Hı hı.
Boş alan. Tiyatro dediğimiz senin ilk bahsettiğin ritüeller var ya,
Hı hı.
Evet.
o ilk çağda hani olan bir mağaranın içerisinde.
Hı hı. Hı hı.
Tiyatro şimdi de odur aslında. Sokak tiyatro, her yerde tiyatro oyun, her yerde yapılabilir.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Evet.
Kesinlikle.
Mekan önemli değil ki bu yavaş yavaş şeyi de kaydı. In Your Face akımını ortaya çıkarttı.
Ya zaten tiyatronun olabilmesi için abi hani bir seyirci ve bir tane oyuncunun olması gerekiyor.
Gibi. Ha.
Sadece bunun için yeterli. Bir seyirci bir oyuncu olacak.
Ha.
Ondan sonra zaten tiyatro oluyor. Yani burada da oynayabilirsin, çöplükte de oynayabilirsin, sokakta da oynayabilirsin, tiyatroda da oynayabilirsin, sette de oynayabilirsin.
Gibi. Ha. Ki mesela şu an bu bulunduğumuz alan bile
Kesinlikle.
Aslında evet.
İstanbul'da bunun birçok örneği var. Bu tarz alanlarda sandalyeleri diziyorlar.
Tabii tabii.
Burada bir performans
Hı hı.
Tabii tabii.
sergiliyorlar.
Aynen.
Oda tiyatrosu yapan
O da tiyatrosu. In
Gibi.
bir sürü yer var.
your face.
Ha, İngiltere'den oluşan bir In Your Face takımı geldi.
Hı hı.
Seyirciyle birebir oyunculuğunu yüz yüze göstermek.
Yüz yüze.
Eric Morris aktör stüdyoyu oluşturduğunda bir örnek var mesela. Robert De Niro öğrenci, Jack Nicholson gibi, Arnold Schwarzenegger gibi hatta.
Hı hı.
<laughs> O Arnold Schwarzenegger de mesela Aktör Stüdyo'dan oyunculuk eğitimi alan biri. Robert De Niro ve diğer oyunculara diyor ki, arkadaşlar burada bir telefon var. Babanızın öldüğü haberini alıyorsunuz ve bana oynayın. Hepsi işte üzülüyor, ağlıyor, bir şeyler yapıyorlar. Robert De Niro da bir performans sergiliyor. Robert De Niro'nun performansı çok üst seviye ve alkışları, nasıl yaptı bunu hani, nasıl olabilir diyorlar. Çünkü çok ilginç bir oyunculuk sergiliyor.
Hı hı.
Ve Robert De Niro'ya soruyor hocası, ya ne yaptın orada hani, annen mi öldü, baban mı öldü, o acıyı mı düşünerek buraya yansıttın, ne yaptın? O da diyor ki hocam şu an atıyorum rakamı tamamen, 4287 ile 3522'yi çarptım kafamda, çarpmaya çalıştım. Şimdi biraz oyunculuk böyle de bir şey mi acaba? Yani o an senin repliğin neyse, seyirciye, sahneden bahsediyorum özellikle.
Hı hı.
Sinema biraz daha farklı bir şey belki. Sinemada oyunculuk. Sahnede seyirciye yansıtmak üzere o an belki de sen hiç o duyguda değilsin. Yani gülmen gerekiyor ama için dram içerisinde. Ya da bir dram sahnesinde arkadaşın kulisten bir şey yaptı, kıkır kıkır gülesin geldi.
Ha.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar?
Bahsettiğin şey Robert De Niro'nun yaptığı şey tamamen teknik.
Heh.
Yani o teknik yaklaşıyor.
Babasını hiç düşünmemiş. Sadece çarpmaya çalışmış.
Babasını hiç düşünmüyor. Tamamen zaten evet.
Bu buna eşleştirmiş sanıyorum. O duygu buna...
Seyirci zaten bunu özdeşleştiriyor.
Heh.
Hani oyuncu o an ne yapıyorsa yapsın. Eğer bunu kendi derdini ifade ettirebiliyorsa zaten problem yok.
Hı.
Hani onun yaptığı teknik.
Hı.
Hani demin bir soru sormuştun ya o anlarda ne yapıyorsunuz?
Ne yapıyorsun?
Yani bu arada ben böyle bir durum yaşamadım. Genelde hep inanmayı tercih ettiğim için hep bunu yapıyorum.
Hı. Ha, olur bir şey olur yani.
Ama böyle bir şey oldu. Hani bunu yapacak olursam ne?
Seyirciden bir tepki gelir, koparsın, kuliste arkadaşın bir espri yapar ya da arkadaşın repliğini unutur, yanlış bir şey, gülesin gelir.
Ne yaparım? Hı hı. Ya örneğin eğer bir sahnede ağlaman gerekiyorsa bunun bir tekniği var.
Evet.
Muzaffer Hoca öğretmişti bunu bize.
Hı.
İşte sabit bir nokta.
Muzaffer Kırıkkalp.
Muzaffer Kırıkar ustamdır bu arada.
O da çok şurada usta olduğunu, yani ta o zamanlarda zaten kendini belli etti.
Çok seviyorum kendisini.
Bir Macbeth mi oynamıştı?
Kesinlikle.
Macbeth
Aynen.
Değil Bu nasıl bir Mecit Demir ha?
Necip Memiller'di.
Bu nasıl bir
Performans.
Kesinlikle.
performanstır ve bu nasıl bir sahne kurulumudur? Ya nasıl bir kurgudur o kafa?
Hocamı biraz övmek istiyorum izninle.
Hadi buyur. Bu arada Muzaffer Kırıkhan fotoğrafları geçiyor şu an.
Muzaffer Kırıkkalp kesinlikle.
<laughs> YouTube'da.
Muzaffer Kırıkkalp benim ustamdır ve Çukurova Üniversitesi Devlet Konservatuvarı'nın
Ve de naiftir, ilginç.
Evet, evet, çok mütevazi.
çok da naif tiyatro adamıdır. Hatta 27 Mart Dünya Tiyatro Günü'nde doğmuş adam. Yani doğum günü 27 Mart.
Ha, oradan belliymiş hocam yani adam.
Düşünün yani. Anlatabildim mi? <laughs>
Onlar zor işler aslında. Zordan kastım şu.
Zor ama...
Nasıl bir flüt çalan birisi, bir sanatçı ya da işte gitar çalan biri, enstrümanı o, piyano çalan.
Hı hı. Evet.
Senin enstrümanın, sizin enstrümanınız da bu işte.
Beden.
Bedenimiz, evet.
Bedeniniz, fizyolojiniz ve duygusal yapınız, hatta
Duygularımız.
Hı hı.
biraz da düşünsel yapınız.
Tabii.
Evet. Ama biz bunu öğrendiğimiz zaman zaten tiyatro yapın diye öğrenmedik.
Hı hı.
Çok mesela acil bir durum oldu. Bizden audition istiyorlar. Tıpkı bugün olduğu gibi.
Ha, kız arkadaşınla onu kandırman gerekiyor.
<laughs> Hiç kullanmadım bu arada.
Öyle bir şey.
Yok tabii canım. <laughs>
Televizyonda yer alan ve iyi performans sergilediğini düşündüğümüz oyuncular tiyatro sahnesinde nasıl bir durumla karşılaşırlar sizce? Siz ikisini de yaşadığınız için diyorum.
Eğer bunca zaman tiyatronun içinde bulunmadılarsa ve ilk defa tiyatroya giriyorlarsa çok büyük sıkıntı yaşayacaklarını düşünüyorum başta.
Hı hı. Evet. Ne farkı var genel olarak hani orada?
Çok şeyin farkı var. Birincisi tiyatroda fazla bir kalabalık insanlara karşı canlı bir şekilde performans gösteriyorsunuz ve biraz da büyük oynamak derler buna. Hani çok sevdiğim bir tabir değil ama büyük oynamak zorunda aslında tabii.
En arkadaki de senin oyununu duymalı.
Senin sesini duyacak, oyununu görecek.
Aynen öyle.
Yani onu kurtarması oyuncunun zor olabiliyor tiyatroda. Bir hatayı telafi edebilmesi zor olabiliyor. Sahnede durmayı bilmesi, işte bedenine hakim olmayı bilmesi, bu tarz handikaplar televizyonda, sinemada kotarılabiliyor. Senin yakınından çekim yapıyorlar, yüzünü çekim yapıyorlar. Ya da sen bağırmak, büyük oynamak zorunda değilsin ki o da çok zor bir şey aslında. Ufacık bir mimikle, bakışla oyunculuğunu verebilmek, duyguyu anlatabilmek de çok zor. Yani ikisi hem birbirinden zor hem birbirinden farklı özveri gerektiren işler. Ne sinemayı tiyatrodan üstün tutuyorum şu anda, ne tiyatroyu sinemadan üstün tutuyorum.
Hı hı.
Ama ikisinin farklı olduğunu anlatmaya çalışıyorum.
Farklı dinamikleri var sanıyorum.
Tabii ki, tabii ki. Tiyatroda karşında oyuncu var ve sen direkt birebir onunla göz göze gelip repliğini söylüyorsun. Dizide şöyle bir şey oluyor. Bazen o oyuncu senin karşında değil, şu tarafında durmuş ama senin o anda oraya bakman gerekiyor. Sen oyuncuya söylediğin repliği aslında duvara bakıp söylüyorsun.
Hı hı.
Ama seyirci bunu oturduğu yerden izlerken bunu fark etmiyor. Ama oyuncu halbuki oyuncunun yüzüne bakmamış. Oyuncu arkadaşının gözünün içine bakarak oynamamış orada.
Hı hı.
O yüzden tiyatro bu anlamda biraz daha gerçek, biraz daha canlı geliyor bana. Sinema, televizyon biraz daha kotarılabilir.
Ki mesela işte çok fazla tekrar alabileceğimiz bir durum sinema.
Hadi burayı böyle yapalım, olur. Evet, tabii.
Kesinlikle.
Şimdi oyunculukta tekrarın yok.
Olmadı baştan.
Aynen öyle.
Yani sahnedesin, ezberini unutabilirsin, gireceğin mizanseni şaşırabilirsin, arkadaşın şaşırabilir, onu da toparlaman gerekir.
Hata yapma lüksün yok abi. Hı.
Seyircinin biri hapşırır, telefonu çalar, bir şey olur yani.
Aynen.
Deko arkada ışık Değişir. Her türlü şeye gebe olmak lazım ve o an onu dönüştürebilecek fütursuz oyunculuğa girmek lazım. Gene işte Eric Morris'in kitabı Fütursuz Oyunculuk örneği de var.
Hı hı.
Böyle bir yola gitmek lazım galiba. Bu arada bu Lütfen Rol Yapmayın kitabı tiyatro ile ilgili değil aslında.
Evet.
Lütfen Rol Yapmayın'ı herkes okumalı. Burada anlatılan şey Lütfen Rol Yapmayın da Eric Morris'in normal hayatımızda samimi, gerçek, kendimiz nasıl olabiliriz onu anlatıyor, onu eğitiyor.
Evet.
Ben size tiyatro oyunlarını soracağım. Bakalım bilebilecek misiniz? Ne kadar tiyatroyla iç içeyiz.
Eyvahlar olsun.
Yani ben o yüzden sizi getirmiştim yani. Sormuştum gelir misiniz diye.
Rezil etmek için sizi getirdim. <laughs>
Sizin kariyerinizi bitirmek. <laughs> Üçer tane ipucu ve sizden oyunun tahmin etmenizi rica edeceğim.
Hı.
Bakalım. İlk ipucum, ilk oyunla ilgili. Birinci ipucu İngiltere. Vereyim mi ikinciyi?
Tamam.
İkinci ipucu.
Şimdi buradan şeyi mi bulmaya çalışacağım? Oyunu mu bulmaya
Oyunun adını. Üç ipucu.
Oyunun adını.
çalışacağım?
Oyunun adını bulmaya çalışacaksın.
Oyunun adı ne?
Evvel bulursan oyunun adı.
He.
Evvel bulursan söylersin. İkinci ipucu. Muhtemelen bulursun. Kafatası.
Hamlet.
Hamlet.
<laughs>
Üçüncü ipucu da olmaktı.
İngiltere'den çıkarttım da hani başka acaba oyunlara kayabilir mi diye düşündüm.
Ha. Ha. Kübra'nın sorusu.
Evet.
Birinci ipucu. Para birimi.
Cimri.
Değil. Yaklaştın ama.
<laughs> He.
İkinci ipucu Marx. Üçüncü ipucu opera. Para birimi, opera. Para birimi ne olabilir? Operayla bağlayınca. 3 kuruşluk opera.
Ay, <laughs> ay, ay.
Evet, teşekkürler.
Oho. Ona zor sormuşsun ama.
Şimdi senin zorun geliyor. Birinci ipucu şapka postal. Bak sadece şapka demedim, postalı da koydum. İkinci ipucu. Hepimiz deli doğarız, bazılarımız öyle kalır. Son ipucu bulamadım çünkü. Bekleyiş.
Bulamadım ya.
Godot'yu beklerken.
Aa.
Evet, teşekkürler arkadaşlar.
<laughs> Ya çok oldu ya biz bunları okuyalım.
<laughs> Şimdi diğer soruya geliyor.
Evet.
<laughs>
<laughs> Çalışmadan geldik.
Şapka postal aynen.
Diğer soruya geçiyoruz.
Bekleyiş. Aslında bekleyişten çıkartabilirdim.
Kübra'dayız bu sefer. Değil mi? Doğru, evet.
Aynen.
O.
Ben birden hatıra defterini düşündüm. Postal şapka
Ben de
<laughs>
falan.
ona gittim de sonra rezil olmayayım diye bilmiyorum dedim.
Evet. Yo, oldu ya, ne olacak? Olduk olacağımız kadar.
Yo pas dedim ben.
<laughs> Battık zaten.
<laughs>
Birinci ipucu Kübra. Bunu kesin bilirsin. Birinci ipucu isyan, direniş. İkinci ipucu insan kendine insan olmayı öğretti. Üçüncü ipucu kaldırılmamış ceset. Antigone.
Ya.
Yani kaldırılmamış ceset işte.
<laughs> Doğru.
Evet.
Bence bilen varsa seyircilerden de çıksın. Yani olabilir abi.
Zaten sizin yerinizi oraya alalım mı?
Zaten oradan ses geliyor
Evet yani hani.
<laughs> Evet, tamam.
Antigone diye.
Evet. Serdar'dayız gene. Birinci ipucu çiftlik. İkinci ipucu Rusya.
Burada kesin bilirsin. Üçüncü ipucu da kesin bileceksin çünkü.
Tamam.
Ne yapabiliriz? Yaşamak gerek. Yaşayacağız.
Vişne bahçesi.
Değil.
Vanya.
Dur.
Yaklaştın.
Martı.
Değil.
Şey, hayır hayır.
<laughs> Hepsini saydın hocam. Vanya'dayız.
Vanya'dayı pardon.
Tamam. Çehov'un tüm oyunu.
Yaşamak gerek Sonya. Hayır hayır.
<laughs>
Ama şöyle bahsettiğin çiftlik şeyde de var. Vişne bahçesinde de var.
Hepsinde çiftlik. Çehov zaten çiftlik yazmış hep.
Aynen. Yaşayacağız Vanya'dayı. Sonya. Evet
Evet, tamam.
Niye Vanya dayı söylemezsen bilmez tabii.
Vanya'dayı.
Yaşayacağız Vanya dayı demezsen
Ha, orada bilerek kestim
Aynen.
<laughs>
canım. <laughs>
Yani.
yaşayacağız.
Evet Kübra, sıra sende.
Olsun sonuçta biliyorum yani.
Bunu bilirsin muhtemelen.
<laughs>
Bir, aristokrat. İki, tutku. Parantez içinde bir şey var da bunu söylemeyeceğim. Çünkü zaten bileceksin üçüncüde. Yetişin, hırsız var, yakalayın, adam öldürüyorlar.
Şimdi.
Evet.
<laughs> Onu ben en başta
Bildi.
Hı hı.
söylemiştim. Soru yanlış geldi. <laughs>
<laughs>
Serdar'a ipucumuzu artık bil abi bir şey. Evet. Bir, karakol. İki, bildin.
İçeridekiler.
Ama hep Serdar'a kolay geliyor, bana zor geliyor.
Nasıl kolay ya? Nasıl kolay ya? Allah Allah.
Evet, son Kübra'nın sorusu. Bunu kesin bilirsin.
<laughs> İnşallah.
Bir, nüfus kağıdı.
Yaşar ne yaşar ne yaşamaz.
Vardı, he, bildi evet.
Vay.
<laughs>
Diğer ipuçları da bürokrasiydi. Son ipucuyu da %60'ı aptal bu ülkenin diyen Aziz Nesin'e
Aziz Nesin.
Evet Aziz.
buradan saygılar.
Selam olsun.
Çok teşekkürler.
Biz
Biz teşekkür ederiz.
Öncelikle oyunculuk üzerine sohbet ettik.
teşekkür ederiz abi, çok sağ olun.